Hı? Hop, he, he. Al bakalım ben kalk oraya. Al bakalım. Ben git. Aa, ben... Durun durun ben hallederim. Bak bakalım. Hayır, hayır, hayır. Bunlarla işimiz var oğlum. Hı? Bu ne lan? Tuzak. Baksana bir aga. Tuzak. Ne diyor? Bilmem. Ha? Ay kulaklığı takayım dur. Ananı avradını sizin yapacağınız jetpack'inize. Samarık ananı avradı. Ananı avradını. Lan git. Kimin saldırısını kime karşı kullan ananı avradın. Lan git. Samara kılıklı şeytan. Benim lan senin ananı avradını çek. Ana. Çık bakalım küçük sıçan. Lan dilini çek. Samara kırıklı. Lan git. Senin ananı avradını kucaktaki bebeğini senin dişini alırım. Kafana monte ederim kızım. Çek lan o elini. Ananı avradını bendeki güce bak. Kameraman iyi misin? Çak bakalım. Aslanım benim aslanım. Hı? Merhaba beyler. Yanlışlıkla geldim de ben gidiyorum. Siz işinize devam edin. Tuzak mı? Yine mi? Aga benim... Dur ben seni götüreyim. Sana bana gittik biz. Hey Titan! Gidelim, gitmemiz gerekiyor. Hayır gitmeyeceğim Allah'ım. Geldik geldik. İçeri binin. Ananı avradını. Of yine mi ya? Günlük rutin işim. Bakalım şimdi ne yapacaksın? <laughs> Öf, ilk çare. Of, bu işe yaramadıysa ikinci çare. Of, artık o kadar kolaysınız ki. Ananı avradını sesin. Ananı. <laughs> Ananı avradını ne çaldı Gel lan buraya! Bu hoparlörüne tükürdüm. Senin o hoparlörünün ağzına sokarım lan! Ah! Kim attı onu?
<laughs> Şimdi kim güçlüymüş Matkapman? <laughs> Gelin buraya.
Of, tamam. Hayır.
Tamam beyler, benden bu kadar, ben gittim, bay bay. Ne? En azından vücudu burada. İşime yarar. O ne lan? Benim gitmem gerekiyor.
Ya yine mi ya?
Ana.